Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir pazar gününden merhabalar sizlere. Evet, aylar önce çiçeklerimi küçük halini sizinle paylaşmıştım ve aylar sonra tekrar sizinle beraberim. Gördüğünüz gibi difenbağım 1,5 metreye kadar ulaştı. Zaten onun yanında aşk merdiveni coştuk sıra coştu. Görüyorsanız. Yani hem genişlik açısından hem gürleşme açısından yanındaki çiçeğim tekrar öyle 2 metreye kadar ulaştı. Gördüğünüz gibi neredeyse tavana varacak. Diğerleri de şurada aşk merdivenim var yanında. Yaptığımız tekrar aşk merdiveni küçüğü var. Bunlar sadece birkaç tanesi. Gelelim kaktüslerime. Küçük kaktüslerim var. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle bakalım. Çok sevimli değiller mi böyle? Baktık sıra insanın bakası geliyor. Evet arkadaşlar, tekrar sukulentlerimiz burada. Kaktüslerimiz burada. Gördüğünüz gibi hepsi canlı canlı duruyor. Tekrar diğer tarafta tekrar sukulentlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Hepsi çok tatlı değiller mi? Bak burada da tekrar kaktüsümüz duruyor. Yanında filiz vermiş. Bak gördüğünüz gibi. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar aşk merdivenimiz burada. Yalnız bunun saksısı biraz ufak olduğu için, bunu bu sene toprağını değiştirmedim. Yaklaşık bir ay sonra bu da yerine dar gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi çok aşırı güçlendi. Tabii bunların güçlenmesinin sebeplerini biraz sonra size açıklayacağım yapay gübre olarak. Yani evinizde yediğiniz sebzeler, meyvelerden oluşan gübreleri göstereceğim. Hani bu kadar çiçeklerimin canlı olmasının sebebi normal olan gübre kullanmam ve o gübreleri de kendim yapmam. Hiçbir şey boşa gitmiyor. Onu da bir dahaki videomda sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi kauçuklarım coştukça coştu. Kaç tane filiz attı gör. Bak 1, 2, 3, 4 tane. Ve daha da filizlenmeye başladı. Yani göster. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarımda kauçuğun yapraktan çoğalmasını size göstereceğim. Şu buradaki evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki çiçeklerim şöyle gösterebilirim. Hepsi birbirinden filizlenmeye başladı. Ve o kadar uzadı ki ben tekrar bunları böyle gördüğünüz gibi bak kaç tane filiz atmış. Bunları ben bir dahaki videomda size anlatacağım. O kadar yer kalmadı ki şöyle artık dolamak zorunda kaldım. Sarıyorum. Kalanşolarım yine öyle. Hepsi birbirinden canlı canlı. Menekşelerim.
Aloe vera. Gördüğünüz gibi bu da aloe vera üretmişim bakın. Gördüğünüz gibi küçük küçük ama onlar da bak bir şekilde bunlar da büyüyecekler. Bunlara da tekrar ayıracağım. Onları da ayrı bir videosunu size çekeceğim. Hem de çabucak büyüme videosunu çekeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi paşa kılıcımız tekrar arkadan yaklaşık 1,5 metre kadar boyu uzadı. Çok arkada kaldığı için görünmüyor. Şöyle alabilirim ben. Evet, gördüğünüz gibi. Ve kırmızı evin rengini açan çiçeğim. Dallarını görüyor musunuz? Kaç tane dal attı? Evet, yapraklarıyla çiçeğiyle bize gülümsemeye başladı. Evet arkadaşlar, uzaktan görünümü de gördüğünüz gibi çok şahane. Bir de burada evet arkadaşlar, burada da bir telefon çiçeğim var gördüğünüz gibi. Yani uzadıkça uzadı. Rengi de şahane. Onun da tekrar çoğalma şeklini size göstereceğim bir dahaki videolarımda. Bana çoğu kişi bunun yapay çiçek olduğunu zannediyorlar ama gerçekten canlı çiçek. Gördüğün gibi güzel bakım yapıldığı zaman gerçekten çok şahane uzayabilen çiçekler var. Canlılığını koruyabilen çiçekler var. Beni takip etmeye devam edin. Ettiğiniz için teşekkür ederim. Likelamayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim.